Türkiye'nin en büyük pişmaniye imalatında İzmit'in meşhur pişmaniyesini yapıyoruz. Şu an şekeri yüz yetmiş derece kaynattıktan sonra soğutma taşına döktük. Şu an soğutuyoruz şekeri. O tezgahta beyazlatmaya geçeceğiz. Şekeri özleştiriyoruz. Şekeri beyazlamaya yardım ediyor. Yuvarlak haline getirip makineye götürüyoruz. Bu hamur, pişmaniyenin hamuru. Bu makine pişmaniye çekmeye yarıyor. Makineler olmadan önce altı kişi, yedi kişi elle çekiyorduk. Şimdi iki kişiyle bir de makineyle işi yürütebiliyoruz. Şu an tel tel olmaya başladı. Hamurun yemesine az kaldı. Evet, pişmaniyemiz şu an oldu. Kesiyoruz. Soğuması için tezgahlara seriyoruz.
Şu an bu aşamada gelen pişmaniyeyi bardaklayıp şekil veriyoruz.
Türkiye'nin en büyük pişmaniye imalatında İzmit'in meşhur pişmaniyesini yapıyoruz. Şu an şekeri yüz yetmiş derece kaynattıktan sonra soğutma taşına döktük. Şu an soğutuyoruz şekeri. O tezgahta beyazlatmaya geçeceğiz. Şekeri özleştiriyoruz. Şekeri beyazlamaya yardım ediyor. Yuvarlak haline getirip makineye götürüyoruz. Bu hamur, pişmaniyenin hamuru. Bu makine pişmaniye çekmeye yarıyor. Makineler olmadan önce altı kişi, yedi kişi elle çekiyorduk. Şimdi iki kişiyle bir de makineyle işi yürütebiliyoruz. Şu an tel tel olmaya başladı. Hamurun yemesine az kaldı. Evet, pişmaniyemiz şu an oldu. Kesiyoruz. Soğuması için tezgahlara seriyoruz.
Şu an bu aşamada gelen pişmaniyeyi bardaklayıp şekil veriyoruz.